Şaka sandı, ölümden döndü. Konya'da iş yerinde çalışırken göğsünde ağrı oluşan 26 yaşındaki Necmettin Gümüş, hastaneye gittiğinde kalp krizi geçirdiğini öğrendi. Kalbinin sağ kısmında %90 tıkanan damar hemen müdahale edilerek açıldı. Kalp krizi geçirdiği söylendiğinde şaka yapıldığını düşünen Gümüş, zamanında yapılan müdahale sonucunda ölümden döndü.
Necmettin Gümüş 26 yaşında. Selçuklu ilçesindeki iş yerlerinde çalışan Gümüş, göğsünde yanma ve ağrı başlayınca durumu komşularına anlattı. Komşularının hastaneye götürelim demelerine rağmen durumu önemsemeyen Gümüş, yakınlarının ısrarı üzerine Konya Farabi Hastanesi'ne başvurdu.
İlk başta acil serviste de çok fazla hani kalp krizi olabileceği üzerinde durulmadı. Hani rutin biraz da kendimde grip gibi bir hava vardı üzerimde. Onlara bakıldı. Daha sonra göğsümde yanma olduğunu belirtince EKG yapıldı. EKG'den sonra da acil servisteki hocamız Murat hocamıza yönlendirdi.
Gümüş'ün yapılan ilk muayenesinde bir sağlık problemi tespit edilemedi. Aynı hastanede babası ve ağabeyine anjiyo yapıldığı belirlenen Gümüş, detaylı kalp muayenesinden geçirildi. Yapılan tetkikler sonucunda Gümüş'ün kalbindeki sağ ana damarın %90 tıkalı olduğu ve kalp krizi geçirdiği anlaşıldı.
Yaptığımız ilk tetkiklerde kardiyak enzimlerde herhangi bir yükseklik saptamadık. Fakat EKG'sinde hafif ST dediğimiz EKG değişiklikleri saptadık. Fakat yaşının genç olması kalp krizini bizde çok az düşündürdü. Ama EKG bulgularının ısrarla bozuk gelmesi üzerine biz hastamızı 26 yaşında anjiyografiye aldık.
Hemen ameliyata alınan 26 yaşındaki Gümüş'ün anjiyoyla kapalı olan damarı açıldı.
Yaptığımız anjiyografi neticesinde sağ ana damarında %90 tıkanma saptadık ve anjiyoplasti ve stent işlemiyle tedavisini tamamladık. Hastamızı şu an görüyorsunuz, gayet rahat.
Hastanenin kardiyoloji uzmanı Murat Sakallı, genç yaşta nadir görülen krizin genetik olabileceği düşüncesiyle hastanın detaylı muayeneden geçirildiğini belirtti. Sakallı, operasyonun sol bilekten gerçekleştirildiğini söyledi.
Burada şu an stent koyuyorum fakat stentin ortasının ne kadar zor açıldığını burada görüyoruz. Şu an tamamen orijinal damardan hiç fark edilemeyecek şekilde damar eski haline geldi. Şu an burada stent olduğunu gözünüzle anlayamazsınız. Tıkalı olan bölge burası.
Necmettin Gümüş ise ayakta geldiği hastanede kalp krizi geçirdiğini öğrendiğinde önce şaka yapıldığını düşündüğünü, sonra da bu durum karşısında şaşırdığını söyledi.
Anjiyo olduk. Yani şaka gibi oldu benimki açıkçası. Güle oynaya anjiyoya girdim. Güle oynaya anjiyodan çıktım. Şimdi hala öyleyim. Bir aşırı bir rahatsızlık hissetmedim. Aşırı bir yorgunluk hissetmedim. Gerek anjiyo esnasında gerek anjiyodan sonra. Hiçbir problem yaşamadım yani. Şaka gibi. Ben öyle isimlendiriyorum benim bu kalp krizi olayını.
Genç insanların da kalp krizi sonucunda hayatını kaybettiğini anlatan kardiyoloji uzmanı Murat Sakallı, özellikle ailesinde kalp krizi geçiren kişilerin düzenli olarak kontrol yaptırması gerektiğini vurguladı.